Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun olmayan PACİFY'yi çekiyoruz. Önceki bölümde bebeğimizi almıştık. Küçük kızı, artık neyse şeytan kaçmış kızı yakmıştık. Oyunu bitirdik o şekilde. Şimdi başka bir haritasında devam ediyoruz. Takip etmeyi, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu sayede büyüyeceğiz. İyi seyirler, keyifli seyirler diliyorum.
Diyor.
Evet arkadaşlar, bugün tekrardan yeni bölümümüze devam ediyoruz.
Sakın
Ormanlık haritasıyla devam ediyoruz. Daha korkunçmuş, daha fenaymış. Normalde çiftlik oynayacaktık ama şu anda gelen tepkilerden sonra ben ormanlığı çok merak ettim. <laughs> Ben ormanlığı açmak istiyorum.
Ha, e, ormanlık mı oynayacağız?
Evet, ormanlığı çok merak ettim ben. Ormanlıktaki karakter çok fenaymış.
Sıçtık.
Ben ben ormanlığı başlatıyorum. Hiç sıkıntı yok, ne olacak? Aynen aynen. Buldum. Onun avı ne oluyor?
Oğlum.
Oh,
Yok. Aa, Furkan abi fare oldu.
Oğlum. <laughs>
Diyorum, hiç sıkıntı yok, ne olacak? Ben mi yanlış görüyorum? Ananı avradını. Evet, geldik.
Weaken her and bring her back. Be careful, you are not the first team to attempt this. The others didn't make it
Buna yeltenen ilk ekip biz değilmiş.
Burada not var.
out alive. Now go
Ne diyor?
Keep non-return.
investigate the area.
Abo.
Bu ormanlığa giren kimse geri dönemiyor. Lütfen uzak dur. Seni sonsuza dek elinde tutar. Evet, ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Nereye gidiyorsunuz beyler? Hep beraber gidelim.
Ne bileyim ben böyle bir yol buldum. Oğlum bura çok büyük ya.
Gü
Şuna baksana, her yere gidiliyor.
Oho. Aha, bahçe makası aldım. Gülleri toplayacağız herhalde. Ne işe yarıyor güller? Vallahi gül aldım.
Bize de kes, bize de kes.
Bir tane kesebiliyorum.
Bıraksana. Ma- makası bırak bakayım bir. Biz alalım.
Bırakamıyorum ki öyle bir şey.
Makas başka yok mu?
Ya da biz mi ayrı ayrı bulacağız makasları hep?
Olabilir. Hiç bilmiyorum vallahi.
Nereden buldun?
Vallahi masanın üzerinde duruyordu. Bir tane de gül aldım elime.
Valla böyle
Bir sürü de gül var etrafta. Gül mü toplayacağız? Ne yapacağız?
hala
Makası. Lan Allah belanı.
kapımın açık sesine bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Şurada gölge mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Ananı avradınız. <laughs> Ananı avradını o ne?
O ne oğlum, direkt, direkt, direkt geldi ama.
Aa. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsunuz burada?
Şurada gölge var, fark ediyor musun? Bu ne? Bu neyin gölgesi?
Benim
İnşallah bug'dır yani. Bir şeyin gölü bir anlamı yoktur. Bug sadece.
Hani oğlum nerede ne gölgesi var la?
Ee, not okuyorum.
Evin içindeyiz.
Ormandan çıkmanın bir yolu asla bulamayız diyor.
Aa,
Yolu yok diyor. Bir tane daha not var. Bence cadı kendini hayatta tutmak için bir şekilde çocukların ruhlarını kullanıyormuş.
Buradaki cadı karakter yani. Evden belli zaten ama.
oğlum.
Cadının saçlarını buldum. Onun avradı ne oluyor?
Oğlum
Oh,
Yok. Aa, Furkan abi fare oldu.
Oğlum. <laughs> Allah şunu.
Allah belamı verdi.
Ananı sikeyim. Tarık çık evden.
Furkan'a. Oğlum Furkan abi fare oldu lan.
Allah belasını ver. Ben niye fare oldum? Ben ne, ne? Gül mü vereceğiniz bana?
Yalnız, yalnız feci tırstı ha.
Topu bir anda gelmesini beklemiyordum ki. Top, toplu oynayayım
Oğlum
Yavru köpek
bari.
bu
ve bizim için yemek her gün çıkıyor. Siz kimsiniz abicim?
siktir et.
Oğlum bu evin her yerinde böyle içeride gölge var la.
Ya be
Oğlum bu
ee?
Furkan abi fare misin lan hala?
Ee,
Neredesin ama? Oğlum bak bu cadı tak diye çıkıyor hocam ben söyleyeyim.
Ya
Bak onun
ben anlamam ki.
of.
sesine bak. Ananı avradını sikeyim.
Oğlum ya.
Ya bu haritaya niye girdik ki biz oğlum tamam.
<laughs>
Ben vallahi şu an bayağı korkuyorum ya.
Neyse. Şimdi ha siktir. Ne oluyor?
Üst kata çıkabiliyoruz.
Neredesin lan sen? Biz seni kurtarmanın yön- yöntemini bulalım mı?
Cadının saçları var bak bu küvette. Üst katta küvet var cadının.
Hangi küvette?
Bak sakın anlama.
Cadının saçları.
Yine ışık giriyor. Tarık sıçtık.
Oğlum.
Tarık sıçtık. Tarık sıçtık. Amanı sikerim.
Ananı.
<laughs>
Oh. Oğlum çok yakın geçti, bir şey oldu.
Ne oldu?
Evet.
Ananı avradını satayım. Bu ne? Aa! Ha bu ateş, ateş yanıyor.
Furkan abi ö.
Siktir buna la.
Bu ne oğlum? Ayin mi yapıyorsun?
Oğlum bunlar kim ya?
Yalnız bu map daha korkutucu ben söyleyeyim var ya. Ananı.
Cadının ini bulmuşuz. Bunu ben yapamam, fareymişim.
Neyi yapman gerekiyormuş ki? Aha
Burada ateş yakmanız lazım.
Cadının
cadının inini bul.
Dayı.
berrak iksir ve bedenin berraklaşıyor. Kendini saydam hissediyorsun. Bu ne demek ama?
Ne oldu la? Bir şey oldu bana.
Oğlum neredesiniz lan?
Kendimi saydam hissettim ben.
Ben de kendimi saydam hissettim.
Aşağı, aşağı inmediniz mi?
Hızlı iksir. Rüzgar gibi hızlı ol.
Oğlum hocam neredesiniz?
Ha.
Bir dakika. Görünmez mi oldunuz lan?
Baş. Oğlum ikimiz de saydam olduk. Gözükmüyoruz. Bak dur. Işığı
Siz ner,
Ya.
kap.
ner, neredesiniz?
Şu sen misin bak? Işığı, ışığı kapat anlayacağım ben seni.
Aa buradasınız.
Buraya en azından biraz daha aydınlık ama.
Yok.
Ses mes de gelmiyor.
Evet.
Ee, öyle olmaz. Öyle olmaz.
Bura ne la? Çok açık ortam ha. Burada ne var? Bir şey var burada. Saf göl.
Aha buldum lan insan olma yerini.
Destek.
Nasıl buldun?
Oo, buraya girmemiz, suya gireceğiz.
Aa.
Evet.
Saf göl.
Oho.
Allah belasını vermesin. beş bin gündür geziyorum. Evet arkadaşlar, artık bir insanım.
Furkan abi.
Fare olarak alışmıştım. Kemirmeye başlayacaktım az da milleti.
Aynen. Bismillah. Bismillah.
Oğlum gül var elimizde. Niye korkuyorsun hocam?
Suni iksir. Başka bir şeye dönüş.
Sen neye dönüştün la?
Yaratığa dönüştün.
Harbi mi?
Alt kattaki alttaki yazıları okudunuz mu?
Ha böyle var ya. Abi neredesin la?
Ben çok değişik şeyler yaşıyorum.
Dur.
Hiç hoş olmayan şeyler yaşıyorum.
Bu cadının
Hocam bana bir şey oldu mu?
Vallahi göremedim.
Ben niye böyle şey...
Hani yüzüm böyle bir gri mri oldu. Öyle olunca herhalde cadde.
He, sizinki de öyle.
Abi.
Ben neredesiniz?
Oğlum hocam fener yakın. Heh.
Üst katta mısınız? Alt katta mısınız?
Oğlum cadının, cadının inindeyiz biz.
Hemen altındayız biz.
Anana avradını senin ben. Anana avradını senin ben. Senin ben ecdadını, senin ben gelmişini geçmişini, senin ben gidecektiğini. Senin ben soyunu
Oyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
<laughs> sobunu. Senin var ya gel. Senin ben ben bahçıvan.
Senin.
Lan hocam neredesin?
Ben gidiyorum insan.
<laughs>
Ben insan insan olmaya gidiyorum ben. Ben şu göle buldum şimdi. Gölü bulması daha uzun sürüyor ama. Of.
Bak, köpekleri bulup yalnız bu oyun var ya.
Vallahi bu harita çok sıkıntı arkadaşlar. Ben anlamadım bu haritanın sıkıntılarını. Benden ne istiyorlar onu da anlamadım.
Aynen. Şu an yarım saattir oynuyoruz ama size büyük ihtimal beşinci veya onuncu dakika falandır.
Ben yani en baba ikinci dakikaları falan da şu anda. Ana kapıda mısınız? Ben geldim bak evin içine.
Evet.
Aynen. Neredesiniz?
Ben şimdi gel Tarık.
Bilmiyorum, Furkan abi beni bir yere götürüyor.
Böyle, neredesiniz amına?
Bekle bekle. Anahtar Tarık'ta dedi.
Oğlum sikerim.
Anahtar, aç bakayım şurayı.
Ya ananın koyayım.
Ne yapıyorsunuz lan? Ha.
Aa, kuyruğunu aldım.
Ne aldın?
Kodumun çocuğu.
Bilmiyorum, üstüne bastım, E'ye bastım aldım.
Köpeklerin tamam siz alabiliyorsunuz. Ben de bahçe anahtar çava şeyi olmadığı için alamıyorum. Sonra bu köpeklerden alacağız.
Yalnız benim,
Gel Tarık benimle.
benim boyumu kısalttı bu ibne.
Ta şey gel. Oyuncak bebek en alt kata gel. En alt kata gel. O oyuncak bebeklerin olduğumuz yer var ya. Bas Tarık. Şey E'ye bas.
Daha fazla malzeme lazım diyor.
Bebek lazım. Bebeği bulalım gelelim. Bebeği bulalım gelelim. Ağaçtaki bebeği bulalım gelelim.
Şurada kaza geçirilecek bir şey bir şey falan da diyor. Kaza neyi geçireceğiz ama?
Aa, aa gel gel. Bebek.
Ne oldu?
Ya da gelme dur. Bebeği, bebek bulalım bir ağaçtan. Bir bebek lazım sana. Oyuncak köpek şey.
Oğlum sikerim bir şey beni kovalıyor. Bir tane gölge beni kovalıyor. Acil yardım.
Neredesin?
Acil. Acil gölge gölge bir şey kovalıyor beni.
Neredesin?
Ananı avradını seni kovalıyor evet.
Neredesin?
Bu, bu daldan alınca
Neredesin hocam?
En arka.
bak daha demin yak. Ne yapacağım la?
Bilmiyorum valla kovalıyor seni.
Neredesin hocam? Söylesene, ben geleyim hemen.
Buradayız da.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Geliyor cadı geliyor sana. Ananı sikeyim.
Bana geliyor.
Gelsin.
Sana mı geliyor Furkan abi?
Bilmiyorum, bu duvardan su mu akmaya başladı. Ben anlamadım. Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. Arkadaşlar ben böyle oyunun oyuncak bebek kafası lazım bize. Bir tane de oyuncak bebek kafası bulacağız.
Kaza geçirilecek bir şey yok. Ha siktir.
O ne lan? Daldan oyuncak bebek. Ha.
E işte ben onu aldım. Orospu çocuğu ne oldu ama?
Bebeğe çaldı, bebeğe çaldı.
E işte bir şey çaldı. Bak ne oldu ama?
Nereye gitti lan? Aha bak burada. Ver lan.
Şu an ben aşağı iniyorum. Şu an o aşağı iniyorum.
Oğlum alamadım mı? Alamadım.
Şu an aşağı iniyorum.
İşte bak bu daldan olduğu zaman kovalıyor.
Şu an indim. Şu indim. Üç tane ürünüm de var artık. Dördüncü ürün de yoktur herhalde.
Var.
Yok ben yakamadım.
Aha yaptım. Aha yaptım. Aha yaptım.
Ne?
Üçünden de, üçünden de alacağız. Cadı saçı, bebek, daldan oyuncak, bir de köpek kuyruğu. Bu üçünü koyunca oluyor. Ama ne oluyor bilmiyorum.
Bebek daldan oyuncak.
Oyuncak bebeği de buraya asıyoruz. Ananı avradını satayım. Bu çok zor.
Kaç tane istiyor lan?
Bu çok...
Bu kazıkların hepsini takacağız mı?
Aa. <laughs>
Ne oldu la? Ne oluyor la?
Bismillah. Oğlum bu niye hep bana dalıyor ya? Ben gene gül almaya gidiyorum.
Aa birinin gülünü çaldı.
Benim.
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
Cadıyı güçten düşürmüş gibisin. Aynen devam et.
Cadıyı güçten düşüyor.
Oğlum biz bu kazıkların hepsini geçireceğiz mi?
Gül almamız lazım. Evet. Ya önce
on tane kazık var bu arada. Sıçtık ben söyleyeyim.
Oha. Oğlum
bakın köpek kuyruğu, cadı saçı ve işte daldan oyuncağı suya batırıyorsun, sonra kaza geçiriyorsun. Tütsülüyorsun gibi bir şey.
Oğlum benim, benim iki tane daldan oyuncağımı çaldı pezevenk.
bana şu an daldan oyuncak lazım o zaman.
Onlara evet, ben bir tane bul ben bir tane buldum.
Gel Tarık dışarı gel. Dışarıda bulunuyor.
Bir tane buldum ben.
Neredesiniz la?
Dışarıda bulunuyor.
Buradan gidilmiyor ta.
Yine kayboldu.
Ta oradan gidiyor. Ora mezarlık.
Şuradan mı çıktınız la?
Ben benim şeyi bulmam lazım.
Oğlum gül yok hiçbir yerde.
Aha buldum.
Harbi ya. Gül lazım bana.
Bana da gül lazım.
Daldan oyuncağı da aldım.
Bana acil gül lazım oğlum. Bak ikidir bizi yakalıyor.
Hoş.
Gel daha can.
Beni yakalıyor en çok. Benim gülüm de yok.
La sen gülsüz yakalıyor. Beni hep güllüyken yakaladı. O sıkıntı.
Ay köpek buldum. Yavru köpek kuyruğu da aldım. Bir tek cadı saçı da evden çıkıyor zaten.
Saç nerede? Saç nerede? Saç lazım. Aha.
Küvette oluyor saç.
Ama bu ne?
Ne oluyor la? Ne oluyor la?
Ne oluyor la? Ay of, gülümü çaldı.
Ya bun...
Direkt hemen git bul. Hemen git bul jumpscare yemek istemiyorsan.
Ya ben Allah...
İstemiyorum.
Cadının saçını buldum ben.
Bulmam gerek.
Ya cadının saçını sıçayım, eve giremiyorum. Bu evin kapıları niye kapalı? Açıldı şimdi.
Cadı kilitliyor.
Eve giremiyorum sonra ben.
Gene geliyor. Gene geliyor. Amına koydum. Cadısı gene birine jumpscare atacak.
Bende,
Furkan abi sen misin?
bende şey var, gül var bende. Ben şeydeyim, mezarlıktayım.
Ben de mezarlıktayım.
Ben, ben de oradayım. Hayır. Köpek bulursan haber et.
Bana yine gölge inmez.
Tamam. Oh be, gülümü buldum.
Köpek bulursan haber et. Benim köpek bulmam lazım.
Cadı saçı lazım, cadı saçı lazım, cadı saçı lazım.
Böyle Furkan abi bence sen, senin, senin gül e, şey yapmaman lazım ya.
Ben bu arada bebek buldum. Direkt gidip
He, aynen aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Aynen ya.
yapayım mı ya?
Ben ben yapmayayım. Anası, ya bu sıçacağım ben bunun anasını avradını bak ha.
Aynen.
Ya sabır a**ına koyayım ya sabır!
Ya Furkan abi şimdi sen e, oyunda izleyicilerin keyfi için jumpscare yiyebilirsin.
Tabii canım, tabii efendim. Değil mi izleyiciler? Siz de öyle düşünüyorsunuz. Ben tabii insan değilim, ben hayvanım. Ben tabii ki gülmül niye elime alayım ki? Niye korkalım yani?
Bak Furkan abi şurada iki tane ah köpek ananı oyun altı attım. Gene bağırıyor amına.
Kudurdu. Kudurdu orospu çocuğu.
Köpek gel buraya. Yavru köpeğin kuyruğu.
Bakın kapı kapanıp açılırsa anasına söverim.
Bir pençeye benzik.
Artık ha ha hele şükür, hele şükür, hele şükür. Hele şükür.
Direkt. Ben de malzemeleri topladım.
Arkadaş Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin dal gölge. Orospu çocuğu. Bu aşağıdan iksiri de alıp ne iş yapıyor iksirler bilmiyorum.
İksir hız mız veriyor. Bir şeyler yapıyor işte.
Oğlum siz bayağı asmışsınız lan.
Görünmez yapıyor.
Üç tane asılmış zaten şu an.
Ee, ben sabahtan beri şey yapıp duruyorum. Allah geliyor.
Bir tane daha attım ben.
Avradınız.
Allah geliyor. Allah geliyor. Allah ananı. Ya bebeğimi çaldılar ya. Oğlum tam buraya geliyorum, burada çalıyor var ya bebeği.
Ben bir tane
Çıldıracağım şimdi ya.
bir tane hız iksiri patlattım ben.
<laughs> Ne oldu? Ha biri daha.
Hayır gülümü de çalmış.
Ne yapıyorsun bebeğim? Aşkım bir tanem gelme bana.
Gel la buraya. Havada uçuyor ama.
Gelme. Gelme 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 gelme.
Nerede lan o?
Gülümü aldı, gülümü aldı, gülümü aldı.
Oğlum o değil de bütün iksirler bitmiş mi ya?
Gülümü aldı, gülümü aldı, imdat, gülümü aldı, imdat, imdat, imdat. Alt kattan gülümü aldı.
Köpek lazım.
Benim de gülümü aldı ya.
Gülümü aldı, gülümü aldı, gülümü aldı.
Köpek lazım.
Gülümü aldı, gülümü aldı, gülümü aldı, gülümü aldı. Etrafta bir şeyler hareket ediyor, evler hareket ediyor. Ben gideceğim, açık gül, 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 gül istiyorum, gül istiyorum. Tarık. Yani köpek buldu biri.
Ha?
Alamadım kuyruğunu köpeğin.
Aldım.
Aa geliyor. Ananı avradını s**eyim, ananı avradını s**eyim senin ben.
Oh be.
Allah belanı vermesin.
Oh be. İyi ki bana gelmedi ha.
Yedim mi la gene jumpscare'i?
Adam öldü amına koyayım.
Tamam köpeklerin mekanı.
Biz de bir kere jumpscare yemeden bitirmeyek ama ya. O zaman keyifsiz olur.
Ee, tabii ya.
Ben ananı avradını.
Nasıl yedin mi geri? Geldi mi sana da?
Oh. Geldi.
Oh sonunda.
<laughs>
Sonunda buldum ya.
Oh.
Sonunda. Allah sonunda. Şimdi o şey neresi acaba? O neredeydi orası?
Oğlum bir de tam bir şey dedik ya.
Orayı da
Ben ben yemem diyordum herhalde.
<laughs>
Of.
Vallahi ben yemem diyecekti herhalde.
Tam bölüm bitmeden biz de yiyek dedim de yok yemesek de olur derken yedim ya.
<laughs>
Işık git gelince hazır olun yani.
Tamam.
Ca- cadı sizin üzerinizde ben söyleyeyim. Işık git gelince.
Sadece ışık git geliyor ki sesi de geliyor. Sesi de geliyor çocuğun.
Hadi la nerede saç var? Saç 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 saç.
Şu an saçı da bulduk mu?
Buna koyayım hiçbir yerde saç yok mu ya? Bütün tuvaletlere baktım ama nerede? Aha Allah şunu seriden. Hemen dışarıya gidip bir tane oyuncak köpek bulayım. İşte oyuncak.
Ama saç, saç yok mu?
Saç yukarıda var full ben söyleyeyim.
E, yukarıdayım zaten.
Acil
Hemen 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 hemen.
şu dalon.
İn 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 in. Allah.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Senin ananı avradını, senin ben ecdadını, senin ben gelmişini geçmişini. Yok şey jumpscare yemedim ya, geldi elimden aldı.
Ya Furkan abi var ya çok yakalandı ya ben söyleyeyim.
Pezevenk. Ben şu an yakalanmadım ya. Şeyde elimden aldı pezevenk.
Yok ama bunu izlemesi çok keyifli olacak ben söyleyeyim.
Tabi.
Tabii efendim.
Vallahi
Hah
üç, dört,
haritaya
bir tane
beş,
bir türlü alışamadım.
mezarlık buldum.
altı. Oğlum yaksana.
Aha.
Gül daldan önce bebeğin zaten var. Oğlum gülü aldı ben yakamıyorum. Niye? Gül daldan oyuncak bebeğin zaten var.
Gülde. Varmış zaten elinde.
Ben jumpscare yiyeceğim herhalde.
Şu an öyle. Şeye bas.
Orospu çocuğu.
Ben geldim ben geldim.
Yedik.
Birine gölge gidiyor, haberiniz olsun.
Ya
Birinize gölge geliyor.
Tamam koydum koydum.
Bebe birinin bebeğine gölge almış. Tamam.
Burada bir tane
ben,
Fareymiş. O fare mi lan?
bebek vardı düşmüş.
Fare mi oldunuz lan?
ben fare oldum.
Allah kahretsin burada şey var onu alın asın biriniz. Heh.
Oğlum bu,
Asas elinde var, elinde var. Tarık elinde var.
Elimde var da şey bu. Malzemem yok.
Ha.
bu map var ya ö- ölümcül map ya.
Oğlum gülümü çaldı ya. Gülümü çaldı ya.
Ben bir tane daha astım, bir tane daha astım, iki tane astım arda arda, iki tane astım arda arda.
Yalnız var ya tak tak diye gelecek ben söyleyeyim. Bunu yapamazsın sen faresin. Niye amına nasıl dirileceğim ben?
Oğlum bu eksilerin hepsini içmişsiniz. Allah belanızı vermesin.
Ve sınırsız sandıydım onu.
Ben dirildim ben dirildim.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Gülümü aldı, gülümü aldı, gülümü aldı, gülümü aldı.
Benim de gülümü aldı şu anda var ya.
Allah. Gülüm aldı, gülüm aldı, gülüm aldı. Allah, gülüm aldı, gülüm aldı. Ben gül bulmaya gider, ben gül bulmaya gider, ben gül.
Kaç, kaç tane lazım? Kaç tane lazım? Şey oyunu bitirek bak.
Bilmem dört beş tane lazım.
Buna tek atmamız lazım.
dört beş tane lazım şu an.
Bak beş tane asılıydı.
Atacağız, atacağız.
beş tane asılıydı. Siz iki, iki tane mi astınız?
Yo dört beş tane, dört tane falan kaldı ya. dört beş tane çok kalmadı.
Bak ben saydım beş tane a- astım ben.
Oğlum.
beş tane asmışız.
İki tane daha astım üzerine işte yedi.
Tamam. yedi. üç tane lazım. Adam başı birer tane toplarsak bitiriyoruz.
Ya gülümü çaldı ya.
Büyük ihtimalle.
Oğlum üç malzeme değil miydi?
Aa gene benim peşimde. Ananı avradını.
Bak köpek. Gel bunu kaldırması çok zor. Niye?
Ama kerim altıma sıçtım. Oğlum benim bahçıvanım yok ya. Has siktir, ben de böyle gül arıyorum da mal zaman.
<laughs> Geliyor, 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 geliyor.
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 Hazırlandım. Hazırlandım jumpscare yemeye.
Burada. Bahçıvanın şeyin burada.
Ben yedim ben yedim de.
Daldın.
Ben yedim. Furkan abi dayanman lazım biz normal insan olana kadar, ben söyleyeyim. Yoksa kaybedeceğiz.
İkiniz de mi öyleydiniz?
Tarık sen dirildin mi?
Yok daha dirilmedim.
Çabuk git çabuk git.
Oğlum dirilin lan.
Tek, tek Furkan abi hay- hayatta. Furkan abi gül bul hemen kendine. Hemen gül bul.
Ben gül buldum şimdi. Sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Gidin hemen, hemen canlanın hemen.
Ya ben artık dirilmeye çalış gül bulmaya çalışmayacağım. Ben direkt oyunu bitirmeye çalışıyorum. Üç tane malzeme lazım değil mi?
Aa, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Gelme, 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 gelme.
Gelme üzerime katil.
Gülümü aldı, gülümü aldı, gülümü aldı.
Dur diriliyoruz biz.
Beyler
Furkan abi bulabildiğin kadar gül bul.
Diriliyoruz. Diriliyoruz biz.
dirildiniz, dirildiniz mi?
Ben dirilemedim.
Ben dirildim.
Ben gene kayboldum ya.
Ben dirildim.
Oğlum dirilin çabuk hadi.
Dirildim ben.
Bana geliyor, yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Orospu çocuğu.
Tarık acil dirilmen lazım.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Biliyorum da bulamıyorum oğlum.
Tek ben kaldım. Tek,
Yeter lan yeter! Yeter!
tek ben kaldım da beni de indirir birazdan.
Ben hemen dirileceğim. Ben sıkıntı yok. Benim ezberledim yerine.
Ezberledim de. Bana hemen gelirse benim de gül yok. Sen gül sayesinde hayatta durduydun bak.
Böyle bir
Şimdi bana ne lazım? Oyuncak dal lazım. Hadi la, hadi la.
buradan gidiyoruz.
Hemen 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 hemen. Acil dirilin. Acil dirilin.
Heh, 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 heh.
Çabuk çabuk çabuk.
Hop.
Bana gelecek birazdan.
Tamam. Dirildim.
Tamam. İyi. Ben dal buluyorum. Dal bulacağım. Nerede şu oyuncak dal bebek? Etrafta gül arama hiç. Zaten bahçıvan şeyimiz düştü ya.
Neredeydi ya? Ezbere biliyorum dedim, yine bulamadım.
Kesemiyoruz. Tarık.
Hı?
Gül arama. Zaten bahçıvan şeyimiz yok ya.
Hmm.
Biri koşuyor lan.
Bana geliyor.
Koşuyor lan.
Bu çocuğu. Bana geldi.
Yakaladı mı?
Beni yakaladı.
Oğlum bu nerede ya?
Çok hızlı bu. Bundan kaçış yok ben söyleyeyim.
Oğlum her türlü bahçıvan makasını bulmak zorundayım ama.
Evet.
Köpek kuyruğunu nasıl alacağım?
Niye?
İleride, ileride var bahçıvan kurulu ama sana geliyor şu anda, ben haberin olsun.
Bana geldi. Allah kahretsin gene yakaladı ya.
Yenildik mi?
Bilmiyorum ki şu an.
Yenildik o zaman.
Gölü bulduk mu şu an?
Herkes burada sonsuza dek mahsur kalır.
Aa, herkes olsun dek mahsur kalır.
Arkadaşlar olmadı. Vallahi ben o gölü bulmaktansa bulamıyorsun da bir türlü. Üçüncü
Oğlum
Sıçan olduk ya.
fare.
gölün ya çok karışıktı ya.
Evet.
Son bir şovunu da yaptı.
Korkmadım da. Evet, son, son şovunu yaptı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu sefer bize biçti, bize girdi, bize bastı. Bu sefer olmadı. Daha önceki gibi oynayıp hızlı hızlı bitirmek isterdim ama bu çok uzun sürüyor.
Aynen aynen.
Onu buldum. Onun avradı ne oluyor? Oh, oh, ananı.
Çağırmasaydın.
Oğlum Aa, Furkan abi fare oldu.
Oğlum. <laughs>
Diyorum, hiç sıkıntı yok, ne olacak? Ben mi yanlış gördüm? Ananı avradını. Haritasını da öğrenmek gerekiyor. Cidden gölü bulmamak o kadar ilteci bir şey ki her yere gidiyorum bulamıyorum da.
Evet.
Ama bu, bu, bu haritayı öneren sendin. Biz ikinci map'te dayıyı oynayacaktık. Neyse bir dahaki, bir dahaki sefere dayıyı oynayalım.
Ha. Aynen, bir dahaki sefere çiftlik haritasında devam edeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Kanalı beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Esenlikle kalın. Bu sefer bize bastılar. Bir dahaki sefer biz basarız. Hiç sıkıntı yok. Sizleri seviyoruz. İyi günler.